altı Şubat depremlerinde büyük hasar alan Adıyaman'da seçmen on dört Mayıs iki bin yirmi üç tarihindeki genel seçimlerin aksine bir tercih yaptı. Parti meselesi değil memleket meselesi sloganıyla seçimlere giren C H P'nin belediye başkanı adayı Abdurrahman Tutdere, partisinin bugüne kadar yerel seçimlerde aldığı oyu ikiye katlayarak belediye başkanı seçildi. Tutdere, geçerli oyların yüzde kırk dokuz virgül yetmiş dördünü yani elli bir bin iki yüz doksan dokuz oyu aldı. bin dokuz yüz seksen dokuz bin dokuz yüz doksan dört yıllarından S H P'li belediye başkanı Şevket Gürsoy'dan sonra bin dokuz yüz doksan dört bin dokuz yüz doksan dokuz yıllarında Refah Partisi'nden Abdülkadir Kırmızı, Refah Partisi kapatılınca bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin dört yılları arasında Abdülkadir Kırmızı Fazilet Partisi'nden belediye başkanı seçildi. AK Parti'nin kurulmasıyla kentte her seçimi AK Parti'nin adayı kazandı. iki bin dört iki bin on dört yılları arasında Necip Büyükaslan, iki bin on dört iki bin on dokuz yılları arasında Hüsrev Kutlu, iki bin on dokuz iki bin yirmi dört yılları arasında ise Süleyman Kılınç AK Parti'den belediye başkanlığı yaptı. bin dokuz yüz seksen dokuz bin dokuz yüz doksan dört yılları arasında Sosyal Demokrat Halkçı Parti'den Şevket Gürsoy'un belediye başkanı seçildiği Adıyaman'da otuz yıl sonra sol siyasi partiden bir aday belediye başkanlığını kazandı. otuz bir Mart iki bin yirmi dört Mahalli İdareler Genel Seçiminin değerlendirmesini yapan Abdurrahman Tutdere, Adıyaman'da büyük bir önyargıyı kırdıklarını vurguladı.
Biz aslında büyük bir önyargıyı da yıktık. Belediyecilikte sağ sol olmaz zaten. Belediyecilikte insan odaklı, hizmet odaklı ol- olur. Ben Tutdere olarak iki dönemdir milletvekiliyim. Hiçbir zaman böyle parti gözlükleriyle olaylara bakmadım biliyorsunuz. Hep insan odaklı baktık. Hep merkeze insanımızı aldık ve o şekilde çalıştık. altı Şubat sonrasında da siz de çok iyi hatırlarsınız ki her anı burada vatandaşlarımızla birlikte yaşadık. O zor günleri birlikte yaşadık. Kefensiz binlerce yurttaşımızı birlikte toprağa verdik ve o süreçte de yaraların sarılması konusunda çok büyük gayretler gösterdik. Hep halkımızın yanında olduk. Halk da Tutdere'yi seviyordu zaten ve Tutdere'ye olan sevgi, güven, her şeyden önemlisi Tutdere'ye olan güven ve Tutdere'nin bu işi başarabileceğine olan inanç zaferi getirdi. Çok büyük bir başarı. Adıyaman'da biliyorsunuz deprem sonrası umutlar kaybolmuştu. İnsanların bu şehre dair hiçbir hayalleri dahi yoktu. Şimdi biz umutları yeşerttik sandıkta, halkımızla beraber bu umutları büyüteceğiz. Umutların yeşerdiği yerde her şey olur. Adıyamanlar mutlu, sokak mutlu, insanlar mutlu. Bu mutlu ortamda, bu umutların yeşerdiği bir ortamda da her türlü hizmet de gelecek. Ben Aldığım sorumluluğun farkındayım. Halkın omuzlarıma yüklediği sorumluluğun da farkındayım. Ama Tutdere halkıyla beraber bu sorunların, sorunların da üstesinden gelecek. Tutdere herkesin adayıydı. Şimdi de seçildi, herkesin başkanı olacak. Ayrımcılık asla yapmayacağım ve parti gözlükleriyle değil, memleket gözlükleriyle olaya baktım. Bundan sonra da mesele memleket meselesidir. Herkesi memlekete <coughs> sahip çıkmaya davet etmiştim. Halk memleketine sahip çıktı. Tutdere de onlar adına aldığı vekaletin gereği olarak memleketine sahip çıkacak ve Adıyaman'ı hak ettiği yere taşıyacak. Bu seçim sürecinde sandığa giden, oy veren, vermeyen herkese, yarışan tüm aday arkadaşlara, herkese teşekkür ediyorum.
Altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz.